Attuma'da kaldığımız son bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce beğeni atarsanız çok mutlu olurum. O halde hadi bakalım başlayalım. Attuma'ya karşı bakalım dövüşü kazanabilecek miyiz? Hop, ıska geçmemiz çok fena kötü oldu. Hop, bir L iki hadi. Hop. Ucu değildi abi. Neyse. Gel bakayım Attuma şimdi. Gel. Kardeşim gel. Hop. Öptük bakalım seni. Hop, biliyorum, siper yemini biliyorum kardeşim. Ya istiyorsan şöyle üzerime koş. El becerisi yapayım. Sonra L bir at. Ne bileyim. Senin kafan. Ya mesela şöyle gücünü çalayım. Yakma atayım. Bilmiyorum abi. Pasif diyor lan. Hop yeme kardeşim. Hop. Ağır spam diyecektik de. Hop. Yok. Heh şöyle ya. Skill atıcı ol abi. Şuri gibi terbiyesiz olma. Hop. O bayağı iyi hasar verdim. Hop. Güzel. Az kalsın unutuyordum var ya serseri. Böyle güç kazandır. Güzel. Değişmez yükü dedi. Ödüllerimizi alalım. Sizler için bir tane kristal açacağım. Umarım videodan mutlu çıkarız. Hadi bakalım kristale gidelim. otuz bin parça. Güzel. <laughs> Oh, oğlum bu ne ya? Ayıp ya. dokuz yüz doksan dokuz milyon nereden bulacağız? Elimizde zaten kopya altı yıldız olsa oho. Ben yine Wasp için abi sıradan açacağım. Sıradan beş yıldız. Bu arada aylık maceralar sağ olsun var sürekli. Var ya, bol keseden bize e, yıldız parçaları veriyor. Yakında bir altı yıldız bomba kristal gelir mi? Bir Archangel. Hadi bakalım bıraktım. doksan dokuz Krull. Wolverine gelirse de çok sevinirim. Kitty ile inanılmaz bir sinerjisi var.
Basıp geçiyor da gelir mi bilmiyorum. Hadi bakalım, basıyorum. Bismillah. Tamam. Tamam tamam. Cidden üzülmedim çünkü aklıma direkt İzolar geldi abi. İzoların olması benim için çok önemli. Oh iyi, yavaştan kırka doğru gitmiş. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.